Sevgili meslektaşlarım, merhabalar. Ben Meliha Kocamanoğlu. Bugünkü dersimizde, şimdiki dersimizde dil gelişim özelliklerini inceleyeceğiz. Ama ilk önce normal gelişen bireylerin dil gelişim özelliklerine kesinlikle hakim olmamız lazım, bilmemiz lazım. Karşımıza gelen bir işitme engelli çocuğun nerede takılmış, nerelerde hangi problemleri yaşamış bunları göreceğiz bu dersimizde. Karar verebilmemiz için bu normal gelişen çocukların dil gelişim özellikleri alanlarına ay ay hakim olmamız gerekiyor. Bu derste size bunları anlatacağım. Bir özlü sözle <laughs> başlayalım. Çocuklara yatırım yapmak için onların birer yetişkin olmasını bekleme lüksümüz olmadığı gibi onlar okula başlayana dek bekleme lüksümüz de yok. Çünkü o zaman müdahale etmek için çok geç olabilir. Zaten 48 ay diye bahsedilmişti ki bu her yerde karşılaşacağınız ve bunu o kadar çok duyacaksınız ki sevgili arkadaşlarım. Okula başlama yaşı kesinlikle çok geç olacak müdahale için. Dil nedir, ne işe yarar? Bunu çok geniş anlamıyla değil, düşünce, duygu ve güdüleri doğrudan doğruya ya da dolaylı olarak bildirmeye yarayan herhangi bir anlatım aracıdır. Bu tanım bütün canlıların kendi aralarındaki bildirimlerle ilgili işaret sistemlerini kapsadığı gibi insanlar tarafından doğanın ve eşyanın ortak kalıplar halinde anlamlandırılması olgularını da kapsamaktadır. Buna nasıl bir örnek verilebilir? Misal veriyorum. Benim annemle aramızda geliştirdiğimiz bir ortak <laughs> dil var. Eve bir misafir geldiğinde annemin kaş göz hareketi yapmadan bile kahve sırasının mı geldiğini, çay sırasının mı ya da meyve sırasının mı geldiğini hemen annem bana anlatır. Bu kendi aramızda ve yaşanmışlığın vermiş olduğu bir geliştirilen dil olarak <laughs> düşünüyorum ben. Tabii ki bahsettiğimiz şey bu değil. Ama bütün bir anlatım aracıdır dil. Yani bütün işte insanlar tarafından doğanın ve eşyanın ortak kalıplar halinde anlamlandırılması olgularını da kapsamaktadır. Dil bir iletişim kurma aracıdır. İnsanlar arası iletişim, olayları aktarmaya, deneyimlerin paylaşılmasına ve bireylerin eğitimi ve öğrenmelerine yardımcı olabilmektedir. Ayrıca iletişim yardımı ile soyut düşünme becerilerini de geliştirmektedir.
İletişimde konuşmanın işiten toplumda vazgeçilmez olmasının en temel nedeni yazı, işaret ve benzeri iletişim yollarına göre daha hızlı, esnek, değişken ve iletilmek istenen mesajın doğru anlaşılıp anlaşılmadığının kontrolünün kolay ve anında olabilmesi sonucu yanlış anlaşılmalarını en aza indirgenebilmesidir. Bundan dolayıdır ki bilinen işiten bireylerden oluşan hiçbir toplum konuşarak iletişim ortamını aksatacak nedenler olmadıkça konuşma yerine jest ya da işaretlerden oluşan bir iletişim yaklaşımını kullanmayı tercih etmemektedir. Peki bu bahsettiğimiz iletişim kurma, işte geçmiş yaşantılarımızı geleceğe taşıma, şimdiki yaşantımızı geleceğe taşıma, bütün her şey işitme engellilerde nasıl gelişmektedir? Bu size bir soru. Bu soruyu bolca düşünmenizi istiyorum sizden. Normal gelişim gösteren çocuklarda dil gelişim özellikleri. 0-3 ay. Diyeceksiniz ki 0-3 ayda ne dil gelişimi hocam? Öyle demeyin sevgili arkadaşlarım. İşitme duyusu normal gelişen çocuklarda anne karnında 20 haftalıkken gelişen bir duyudur. Yani oluşan ve gelişen bir duyudur. Yani yeni doğan bir bebek 20 haftalık duyma birikimiyle dünyaya gelmiştir. Bazı sesleri hala doğmadan annesinin sesini, babasının sesini tanıdığı bile söylenmektedir bir çocuğun. O yüzden 0-3 ayda dil gelişim özellikleri, 0-3 aylık bir bebek neler yapabilir? Dil gelişim özellikleri nelerdir? İşitsel kavramlaştırma sese cevap olarak emmesini arttırır ya da azaltır. Onunla konuşulduğu zaman susarak veya gülerek cevap verir. Sesinizi tanır veya ağlayarak sesinizi duyduğu zaman susar. Ağlarken sesinizi duyduğu zaman susar. Sesler ile ilgilidir, sesleri dinler. Onunla konuşulduğu zaman susarak veya gülerek cevap verir. Seslerin duygusal tonunu anlayabilir, öfkeli seslerden uzaklaşıp dostça seslere yaklaşma eğilimi gösterirler. Kızıldığında mesela yüz hatları falan değişir kızgın ses tonuna göre. Konuşulduğu zaman da gülümser kendisiyle. Peki ifade edici dil gelişimi ne durumdadır? Mutlu olduğu zaman sesler çıkartır. Farklı ihtiyaçları için farklı şekilde ağlar. Bunu ifade edebilecek aslında nasıl bir örnek verebilirim size? Anneler mesela tanırlar. Aa işte şu an altını ıslattı. Aa şu an acıktı. Bu acıkma ağlaması falan diye. Farklı ihtiyaçlar için farklı şekilde ağlar gerçekten ve bunu anneler anlar.
Tanıdıklarını gördüğü zaman gülümserler. Keyiflenince keyifli sesler üretirler. Başkalarının konuşmasına ses ile cevap verirler. Sesleme yaparlar. Anlamlı değildir ama kendi kendilerine sesler çıkartırlar. Ses oyunları ve kendiliğinden ses üretimi başlar. Ses üretiminden zevk aldığını belli ederler. Anlarsınız o çıkan sesten. Genel olarak mutlu ve rahat iken cooing adı verilen basit sesler çıkartırlar bebekler. 0-3 ayda. 4-6 ay bu dönemdeki dil edinim çağına babbling dönemi deniliyor birçok yerde. Bu 4-6 ay yani babbling döneminde işitsel kavramlaştırma bebeğin sesin kaynağına doğru gözlerini oynatır. Şunu da söylemeden vazgeçmek, şey yapmak istemiyorum, atlamak istemiyorum. Mesela küçük tabii erken tanılanma olduğu için çocuk 6 ay, 4 aylıkken ya da 5 aylıkken, bilemediğiniz 6 aylıkken bizim elimize gelebiliyor işitme engelli çocuk. Ve bizim elimize geldiğinde artık cihazlandırılmış, ondan sonra cihazını kullanmaya başlamış az veya çok. Bebek geliyor ve anne baba çok şey, hocam bize eğitim alın dediler. Biz bu bebeğe ne eğitim aldıracağız, daha çok küçük değil mi? Değil tabii ki. Biraz önceki bahsettiğim kritik dönem kesinlikle şu an o dönem ve o dönemin çok iyi değerlendirilmesi lazım. Normal gelişen bir bebek sesin kaynağına doğru gözlerini oynatır. Sesin tonundaki değişikliklere cevap verir. Ses çıkartan oyuncakları fark eder. Müziğe dikkat eder. Müzik duyduğunda dikkat kesilebilir bu dönemde. Kendisine konuşulanlara gülümser. Öfkeli ve dost sesleri ayırt eder. İsmi söylenince bakar. İsmini tanıyor artık. Peki ifade edici dil gelişimi ne durumda bu dönemde? Ünsüz ve ünlü heceleri babıldar. Bazı konuşma seslerini taklit eder. Sesinin şiddetini, tizliğini ve hızını değiştirebilir. Sesiyle oynayabiliyor artık. Kızgınlığını ve sevincini sesli olarak belli eder. Ve sizin ona kızdığınızda ya da sizin onu sevdiğinizde farklı ses tonlarıyla size cevap verir. Sizinle oyun oynar ve oyununuza katılır bu dönemde. 7-9 ay lallik dönem. Aslında çok da önemli bir dönem. Kendi ve diğer kişilerin yaptığı konuşmaları dinler 7 ve 9 ayda. Normal dil gelişimine sahip ve hiçbir problemi olmayan bir çocuk.
Başkalarının konuşmalarına tepki verir, ilgilenir. Görme alanı dışındaki sesleri arar, ismine bakar. Telefon ve başkalarının sesini tanır. Daha küçük yaş dönemdeyken sadece gördüğü ve görme alanındaki seslerle ilgilenirken şu an görme alanının dışındaki seslerle de artık ilgileniyor ve tanıyor bu dönemde. Bürünsel prosodik değişiklikleri fark eder. Bürünsel değişiklikler sesin tonu, tınısı, vurgusu, perdesi, bunlardan bahsediliyor. Bunları fark eder bu dönemde. Bildiği bazı sözcükleri dinler, yeni sözcükleri tanımaya başlar. Bazı sözcükleri tanır artık. Kendi ismine tepki verir. Hayıra uygun tepkiler verir artık bu dönemde. İfade edici dil gelişimi ise bir nefeste ünsüz ünlü birkaç ses üretebilir. Jestleri ve yetişkinin ses tonunu taklit eder. Vurgulu heceyi taklit eder. Sosyal amaçlı jestler kullanır. Sanki siz dinliyormuş gibi aa falan yapar, örnek veriyorum. Ya da kızdığınızda hmm gibi, hani bunları vurgulu heceyi taklit eder. Sosyal amaçlı jestler kullanır. Biraz önceki verdiğim örnek sanki buraya daha uygun. <laughs> Sosyal amaçlı jestler kullanır. Hayır komutuna uygun tepkiler verir. Nedir bu hayır komutuna uygun tepkiler? Hayır dediğinizde ya yaptığı şeyi bırakır ya da ağlamaya <laughs> başlar. Hayır komutuna tepki verir yani. Bu dönemde bebek ses üretimiyle işitmeyi birleştirir. Seçilmiş işitilen sesleri tekrar eder. Çıkardığı sesler hece tekrarına doğru değişir ve daha çok çevredeki dilin niteliklerini kazanır. Hece tekrarında sık sık değişme olur, ünlü ünsüz birleşmeler olur, ses oyunlarında ritim kullanır bu ay lallik döneminde. Önemli, bunun atlanılmaması lazım. İşitme kaybı olan bebekler, biz hani işitme engellileri anlattığım için işitme engelliler diye başladım ama aslında diğer özel gereksinimli çocuklar için de aynı şey geçerli. Lallik dönemini yaşayamazlar. Çünkü kulakları bu üretilen işitme engelli çocuklar bu üretilen sesleri duyamaz. Bu dönemde bu gelişimlerin görülmemesi, bu dönemde dil problemlerinin işitme kaybı, zihinsel gerilik, afazi, duygusal yoksunluğa bağlı olarak ortaya çıktığını göstermektedir. Yani tekrar geriye gelecek olursak lallik döneminde şu yaşından ve şu tepkiler yoksa eğer kesinlikle kaçırılmaması, üstünün örtülmemesi, yok sayılmaması gereken şey bu dönemde bunlara dikkat edildiğinde çocukta bir problem varsa kesinlikle yakalayabilir ve gereken müdahaleyi yapabilirsiniz.
10-12 ay işitsel kavramsallaştırma bazı emirleri yerine getirir. Kendi ismini artık bilir. Bunda hiçbir problem yoktur. İsmi söylenen kişiye veya oyuncağa bakar. Artık evde hani çok yakın ve çok fazla gördü işte annesi, babası, ne bileyim bakıcısı, birincil bakıcısı, yine çok sık gördüğü teyzesi, halası olabilir. İsmi söylenen kişiye ve bunların arasından ismi söylenen kişiye döner bakar. Oyuncağı söylendiğinde oyuncağına bakar, gider bulur oyuncağını. Yetişkinin el sallamasını taklit eder. Artık o da el sallar. Yine 10-12 ayda ifade edici dil gelişimi oyuncaklara ve aynada kendi görüntüsüne ses çıkartır. Kendi görüntüsüyle çok ilgilenir. Kendisiyle hala aynada oyun bile oynayabilir bu dönemde. Sesler dağarcığında ise yetişkin konuşmasını taklit eder. Birkaç sözcük üretmeye başlar 10-12 aylıktan. Yine bu tabii her çocuk farklı gelişim gösterebilir. Gösteriyor da zaten. Ama bazı çocukların ve bu bazı çocukların içerisinde özellikle kız çocuklarının daha çabuk konuştuğu, konuşmayı daha çabuk çözdüğü gözlenmekte. 13-18 ay işitsel kavramsallaştırma. Sözcük dağarcığı 5 ile 20 kelime arası artık sözcük dağarcığına sahip bu dönemde. İsmi söylenen oyuncak, kişi ve kıyafetlere işaret eder, gösterir, gider, bulur, söyler. İsmi söylenen iki vücut bölümüne işaret eder. Artık ismi vücut bölümlerine falan da hani tanıyabiliyorlar. Nerede sorusunu işaretle yanıtlar. İsmi söylenen resimleri gösterir. Önüne koyduğunuz birkaç karttan, resimli karttan ismini söylediğinizde size çıkartır, onu gösterebilir bu dönemde. İfade edici dil gelişimi ise artık hayvan seslerini taklit eder. Bu tabii ki farkındalıkla alakalı. Bir çocukla işte kartla ya da gerçeğiyle işte bu köpek, köpek ne yer, işte ne bileyim köpek nerede yaşar, köpek nasıl ses çıkartır. Hani buna benzer konuşmalar yapılıp farkındalığı arttırırsa çocuğun çok daha fazla bu dönemde öğrenmesi hızlanacaktır. Hayvan seslerinin bir tanesi, iki tanesini bilirken en çok gördüğü, bir tanesi 8-9 tane hayvan sesini taklit edebilir. En az iki nesneyi adlandırır. Kendiliğinden en az 5 sözcük kullanmaya başlar ve iki morfem kullanabilir. Bu iki morfem işte tek heceli taktı gibi mesela, attı gibi mesela. Hani bu iki morfemi birleştirip tek kelime olarak kullanabilir bu dönemde.
Çocuklar. Yine normal gelişim gösteren çocukların dil gelişimlerinde 19 ve 24 ayda işitsel kavramsallaştırmada istendiğinde nesneleri verir. Artık nesnelerin hemen hemen gördüğü nesnelerin birçoğunu tanımaktadır bu dönemde. Sorulduğu zaman birkaç vücut kısmını gösterir. Daha önceki slaytta 2 tane demiştik, artık burada birkaç bu. 3 de olabilir, 5 de olabilir. Hiç de olabilir öğretilmediyse eğer. Basit komutları ve soruları anlar. Topu at, bebek nerede? Örnek veriyorum, kalemi al. İşte babanı öp ya da anneyi öp ya da anneanneyi öp gibi mesela. Nesnenin ismi söylendiğinde zaman kitaptan resimler gösterebilir nesne isimlerinin. Geçmiş ve şimdiki zamanı anlar. İsmin de ve den hallerini artık anlar bu dönemde. İfade edici dil gelişimi ise 18 aylıkken 20 civarı olan sözcük dağarcığı 24 aylıkken artık 200'e ulaşmıştır. Hala birçoğunda yine farkındalığı arttırılan ve ilgilenen çocukta bu 200'ün çok üstüne de çıkabilir. Kendisini artık kendisine ismiyle hitap eder. Bir şey söylediğinizde, işte bu kimin dediğinizde Arda'nın ismi Arda ise eğer Arda'nın ayakkabısı, işte ne bileyim Ayşe'nin tokası gibi. Kendisine benim diyemez mesela. Kendisine ismiyle hitap eder. Şarkı mırıldanır veya söyler. Şarkı mırıldanır, ritmini mırıldanır. Tam sözlerini söylemeyebilir veya söyleyebilir de çocuk. Geçmiş zamanı kullanabilir. İsmin de ve den hallerini kullanabilir artık. Her ay daha fazla kelime söyler. Bir iki kelimeli sorular sorabilir. İki kelimelik cümleler kurmaya başlar bu dönemde. 25-30 ayda işitsel kavramsallaştırma ben, sen gibi zamirleri artık anlar. Biraz önce kendine ismiyle hitap eder dediğimiz artık burada ben, sen onları artık anlıyor, çözüyor yani. Benim, senin gibi iyelik sıfatlarını kullanır, anlar, pardon. Arkadaş veya akraba isimlerini bilir. Farklı cümle tiplerini kullanabilir, anlar. Kız erkek ayrımını yapar. Ne kim sorularını artık anlar. İfade edici dil gelişiminde ise 25-30 ayda sorulduğunda adını söyler. Şarkı veya tekerlemeleri çok rahat söyler.
Kısa cümleler kullanır, kişi zamirlerini kullanır bu cümlelerin içerisinde ve artık dili geçmiş zamanı çok rahat bu dönemde kullanabiliyor. Çok hızlı bir gelişim görüyorsunuz 18 aydan sonra. Yine bu dönemleri belirleyen en önemli faktör gerçekten çocukla ne kadar çok ilgileniliyor ve çocuğun farkındalığı arttırılıyorsa çocuğun gelişimi o kadar hızlı, kelime hazinesi o kadar zengin oluyor. 31 ve 36 ayda işitsel kavramsallaştırma anlam farklılıklarını anlar. Yani bu algılar, işte büyük, küçük, ne bileyim uzun, kısa. İçme, uyuma, yeme gibi günlük hayatla ilgili resimleri tanır. İki isteği peş peşe yerine getirebilir. İçeride ve dışarıda ayrımı yapar. Çok ve az ayrımı yapar. İfade edici dil gelişimi ise bazı zaman eklerini kullanır. İyor, di, mış gibi bu ekleri artık kullanmaya başlıyor bu dönemde. Daha önceki dönemde ekler çok yok. Yine bu dönemde çoğul ekini kullanır. Yine bu dönemde olumsuz ekini kullanır. Ne yapar, ne yaparsın tipi sorulara cevaplar verir. Ortalama sözcü uzunluğu 4 morfem civarıdır. Kısa sohbeti artık sürdürebilir bu dönemde. Çok rahat sizinle yakın zamanda yaşadığı bir olayı size anlatabilir bu dönemde. 3-4 yaşta yine işitsel kavramsallaştırmada iki eylem içeren yönergelere tepki verir. Nesnelerin işlevlerini bilir artık. Alıcı dil dağarcığında 1200 ile 2000'den fazla sözcük vardır artık. Nesneleri gruplayabilir. Nedir bu nesne? İşte oyuncakları oyuncaklarla, meyveleri meyvelerle, sebzeleri sebzelerle. Erkek isimlerini, hani onu değil mi? Onu yapabilirim bu dönemde, emin değilim ama gruplamaları yapabilir, nesneleri gruplayabilir. Evde okul veya arkadaşlarıyla ilgili konuşur ifade edici dil gelişiminde 3-4 yaşta. Evde yaşadığı bir olayı, arkadaşıyla yaşadığı bir şeyi, hissettiği şeyleri anlatabilir. Aile dışı kişiler genellikle çocuğun konuşmasını anlar. Daha önceki dönemde çok anlamayabiliyorlardı ama bu dönemde artık 3-4 yaşta aile dışı kişiler genellikle çocuğun konuşmasını artık anlayabiliyorlar. Öznesi, eylemi olan tam cümleler kurar bu dönemde. 4'ten fazla kelimeden oluşan bir cümle, birçok cümle kullanabilir. Dili duygu ifade etmek için artık kullanır. Öykü anlatır, kısa öyküleri anlatabilir. 800 ile 1500 sözcüklük dağarcığı vardır konuşmada, kendini ifade etmede 3-4 yaşta.
4-5 yaşta işitsel kavramsallaştırmada çocuklar renkleri işaretle gösterebilir. Üçgen, kare gibi şekilleri bilir. Kısa bir hikayeye dikkatini verir ve hikayeyle ilgili basit soruları cevaplar. Evde veya okulda ne söylenildiğinin çoğunu artık anlar. Farkındadır birçok şeyin. Zaman kavramını anlar. Gece, gündüz, bu kavramları bilir, artık anlar. İfade edici dil gelişiminde 1000 ile 2000'den arası ya da daha fazla sözcük dağarcığına sahiptir. Sözcüklerin ne demek olduğunu sorar, anlamadığı sözcüklerin. Bu dönem kesinlikle anne babaların çocuklarının soru sorduğundan yıldığı, bıktığı dönemdir. Çünkü çok soru sorarlar bu dönemde. Birçok detayın verildiği karmaşık cümleler kullanabilirler. Neden ve nasıl soruları sormaya başlamıştır artık bu çocuk. Okuldaki, evdeki arkadaşlarıyla olan deneyimlerini anlatır evde. <clears throat> Arkadaşları ve yetişkinlerle çok rahat iletişim kurar. Ailesindeki diğer kişilerle aynı grameri kullanır. Artık kelimesi, cümlelerinde gramer hatasına çok az rastlarsınız ya da artık bu dönemde hiç rastlamayabilirsiniz de. 5-6 yaş işitsel kavramsallaştırmada yine zıt kavramları bilirler, yazıya ilgi duyarlar, yazı yazmaya. Hala bu dönemde çocuklar şekil olarak ezberleyebilirler de. Örnek veriyorum işte gördükleri bir şeyin okuma yazma bilmedikleri halde sanki okuyormuş gibi tanıdıkları bir yazıyı hemen televizyonda, reklamlarda, şurada burada gördüğü yazıyı hemen okuyor mu? Çocuk hemen tanır onu. Anne baba abi bu okuyor herhalde falan diye böyle şey yaparlar. Değil aslında. Çünkü bu dönemde yazıya artık ilgi duyuyorlar. Bu konuda farkındalıkları artıyor. Artık çok rahat kalem tutarlar. Kalemle kağıt karalarlar, sınırlı boyama yapabilirler. Üç aşamalı yönergeleri çok rahatlıkla yerine getirebilirler, en az diyelim buna. Bir gruba verilen yönergeleri takip ederler. Grup halinde artık bunları yapabilirler. İfade edici dil gelişiminde ise bilgi almak için soru sorarlar. Kesinlikle bu soru hiçbir zaman bitmez. Duyguları ifade ederler. Duygularının farkındadırlar ve artık bu duyguları da ifade edebilirler bu dönemde. Bağlaçları kullanmaya başlarlar yine bu dönemde. Haftanın günlerini sıralarlar. Temel gramer bilgisini artık edinmişlerdir. Bu konuyla ilgili hiç sıkıntıları yoktur 5-6 yaşta.
6 ve 7 yaşta sağ ve sol kavramlarını bilirler. Karmaşık tanımlamaları daha çok kullanmaya başlarlar. Alıcı dil sözlükçesine yaklaşık 2000 sözcük vardır. Bu daha da fazla, aslında burada ortalamalar yazılmış. Bunun çok çok daha üstünde olan çocuklarla karşılaşabilirsiniz. Ben karşılaşıyorum. Çok daha altında olan çocuklarla karşılaştığımız gibi. Yaklaşık 6 sözcüklü cümleler kurabilirler bu dönemde ve kurdukları bu cümlelerle kendilerini, duygu ve düşüncelerini, isteklerini çok rahat ifade edebilecek durumdadırlar. Zaman kavramlarının çoğunu anlarlar. Dün, bugün, yarın gibi kavramları çok rahat anlatabilirler, bilirler bu dönemde. Mekanik olarak yüze kadar sayarlar. Hala mekanik olarak yüze kadar sayarlar kelimesi, ben bunun çok daha üstünde mekanik olarak yüze kadar ileriye, geriye sayma, hala ritmik sayma, basit toplama, çıkarma işlemi yapan birçok çocukla da karşılaşabilirsiniz. Bunların terimlerini ifade edebilen çocuklarla da karşılaşabilirsiniz. Olayları sırasına göre anlatırlar. Yani sabah uyandım, dişimi fırçaladım, işte ne bileyim kahvaltımı yaptım, üstümü giyindim, işte servis geldi, servise bindim. Hani bunların sırasını atlamadan artık çok rahat bu dönemde anlatabilirler size. Bir öyküyü giriş, gelişme, sonuç olarak size çok rahat anlatabilirler. 6 ve 7 yaşta. Normal gelişen çocuklarımızın dil gelişim özelliklerini ay ay, dönem dönem ben anlatmaya çalıştım. Tabii ki yine anlatırken de değindim buna. İlgilenilen çocuğun kesinlikle tartışmasız çok daha fazla kelime hazinesine sahip olduğunu, çok daha geliştiğini, kendinin çok daha fazla farkında olduğunu görebiliyoruz. Ki bu çocuk eğer işitme engelliyse bu çocuğun kesinlikle daha profesyonel ve daha böyle programlanmış bir şekilde ilgilenilmesi ve hayatına bu şekilde devam etmesi gerekir. Ben şimdiki dersimizi bitiriyorum. Teşekkür ederim. Bir sonraki derste buluşmak üzere.